Bak bir daha söyleyeyim. Şimdi mikat sahasının dışarısında konuşuyoruz, oturuyorsun, kalkıyorsun ya. Buraya Beytullah'a geldik, mikatın içine geldik. Aynı davranışları yapıyorsun. Bak bir insanın başına gelecek. Burada burasını söylüyorum abi. En büyük şanssızlık, talihsizlik burada. Geldiği yerdeki gibi oturup kalkmak, düşünmek yani. Abi, bak söyleyeyim yani çok ne diyeyim artık kelime bulamıyorum. Yani o kimse için bir bedbahtlık yani.
Müflis.
Abi yani burası bak yani mikat sahalarının dışındaki tecelliyattan farklı bir tecelliyat var. O yüzden bir insan burada istediğini almadan gitmemeli yani. Abi ne olursa olsun diyor bak, ne olursa olsun. Kayıt koymuyor. Ya ölün mü var? Allah'ım buranın hürmetine şu ölüyü dirilt desem burası öyle bir yer yani. Başka yerdeki tecelliyat gibi değil. Bak sigara örneğini verdim, öyle değil mi abi? Sen mesela sigara içiyorsun. 10 sene sigara içtin. Sigarayı bırakmak için ne diyor sosyologlar? Diyorlar ki psikologlar 10 sene bil fiil mücadele edecek ki o adam bıraksın. Ama buraya geldin. Dedin ki Allah'ım ben sigarayı bırakacağım. Sen dedin umre ve hac yeni bir hayattır, sıfırlanmaktır. Abi ertesi günü bırakıyorsun ya. Buradaki tesiri kılan şek ve şüphe yani. Abi neyin var diyorum bak. Borcun mu var? Evlenemiyor musun? Çocuğun mu olmuyor? Abi buradan bir insan almadan nasıl gider bunu? Hastan mı var kardeşim yani? Burası Beytullah dediğimiz Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah gani alal ıtlaktır. İstinay zatisi var. Burayı insan için yapmış yani. Hatırlayın bakın 9. sözde namazı 5 tane farklı bakış açısıyla anlatmış. 1. Namazın manası. 2. İbadetin manası. Namaz ibadetinin manası ne? Cenab-ı Hak istiyor ki abd kendi ihtiyacını, efendim mahlukatın ihtiyacını ve bütün mevcudatın ihtiyacını az farklı lisanla kendisine arz etsin. Peygamberimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam tavaf namaz gibidir diyor. Ne yapacağım ben tavafta? Tavafta evet ne isteğin var kardeşim? Bu tavaf, bu umre, bu senin için yani. Allah'ın bu ibadete, buradaki şeye ihtiyacı yok ki. Senin için yapmış. Beytullah benim evim demesin. Bana bakan sebebi bu. Sen aczini fakrını gelsin. İbadetin bir manasını söylüyor. Bak kendisini söylemiyor. Bu. O insan gelsin buradan istediğini alsın gitsin. Bak Adem Aleyhisselam Cihat abi dünyaya gelmiş 200 sene bir rivayete göre Havva validemizle ayrı yaşamışlar. Allah'a dua etmiş. Ayette biz Adem'e bir takım kelimeler verdik. O kelimelerle bize geldi diyor. Öyle değil mi? Adem Aleyhisselam diyor ki Allah'ım ben çok huzursuzum diyor. Ne istiyorsun ya Adem? Cennette meleklerin etrafında döndüğü bir sütun vardı. Sonra Cenab-ı Hak onu istiyorum diyor. Vazifeli melekler tayin ediyor. Kabe'nin yerini gösteriyor. Haccın alamet rükünlerini gösteriyor. Gösterdikten sonra abi 300 tane hac, 1000 tane umre yapmış. Miratül Harameyn'de geçiyor.
Abi biliyor musun? Bir ara ben ilk defa yeni gelmiştim abi. Şimdi abi Kabe'nin şeyini abi. Bu ilk üç sıra taşı var ya abi.
Evet.
Oraya hani biliyorsun şey bağlıyorlardı. Nedir o? Kisveye bağlıyorlar ya abi.
Evet.
Abi şimdi direkt oraya söküyorlar. Yenisi yapacaklar. Abi ben de merak ettim. Şimdi abi biliyorsun ilk üç taş abi hiç değişmemiş abi.
Evet.
Yıkılmış abi. Hep ilk üç taş değil. Onun altta abi böyle büyük abi kayalar var abi.
Evet.
Hazreti Adem zamanında Cenab-ı Hak orayı göstermiş zaten Allah.
Evet.
Altta büyük kayaçlar var abi. Şimdi, tamam mı?
Evet.
Şimdi ben gittim abi Hazreti İbrahim zamanında abi yapılan şeyleri gördüm abi.
Allahu Ekber.
Evet abi. Hatta fotoğrafı da var. İşte abi bir gün nasıl daha yeni gelmiş lan böyle abi.
Allahu Ekber. İnşallah abi ya.
Allah Allah baktım böyle abi. Diğerleri böyle yani işte böyle düzgün taşlar altta böyle abi şey var. Büyük büyük taşlar var abi. Onun içine kapattılar.
Allahu Ekber.
Ne renkti abi?
Şimdi ilk dünya kurulurken hani önce biliyorsun Mayedi Kabe sükna değildi. Sonra diyor soğudu diyor işte taş olmadı.
Evet.
Toprak oldu Kabe'de bir istifade oldu diyor. Değil mi abi? Sana da öyle geçiyor. Şimdi abi orada soyunca abi şimdi abi o altta bir şey var abi. Hani hatta sen anlatmıştın. Hani işte yıkalım demiş ya o.
Evet. Velid bin Mugire.
O bir şey Velid bin Mugire.
Darun Nedve'de toplanıyorlar. Kabe sel baskınlarından, taşkınlardan, zelzelelerden tahrif ediliyor. Yani tuğlalara düşen var, sökülen var, şey var.
Evet.
Ondan sonra müşrikler Darun Nedve'de toplanıyorlar. Velid bin Mugire. Ya diyor bu böyle olmaz. Bunu tamir etmemiz lazım. E burası Allah'ın evi. Biz nasıl Allah'ın evindeki taşları sökelim?
Evet.
Ya sökelim ama biz sökmek için tahribat yapacağız. Tamir için yapacağız bunu. Kimse cesaret edemiyor. O da diyor ki Velid bin Mugire, ben diyor bunu yapacağım. Taşları sökeceğim. Eğer diyor bana bir şey olmazsa siz de bana yardım edin yapalım. Kabe'nin taşlarını söküyor. Bakıyorlar ki bir şey olmuyor.
Devam diyor.
O zaman gelip ona yardım ediyorlar öyle.
Evet. Evet abi işte şey, ilginç bir şey abi. Demek abi onlar gerçekten bak gerçekten abi saygı duymuşlar abi.
Evet.
Şimdi abi geçen şeye çalıştım abi de. Şimdi ikan var.
Evet.
İkan. Tamam abi. İşte izan var. Tamam abi. Bir de itikat var abi.
Evet.
Tamam abi. Şimdi abi mesela izan var. Şey pardon. Evet. İzan bir de ikan var. Şimdi abi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın abi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın abi. Peygamber olduğunu biliyorlar abi.
Evet.
Şimdi ikanlarında var.
Evet.
Delil olarak aklıma var abi. Ama abi itaat olarak var ya abi. Kibir, gurur ve hasetlerinden dolayı abi ikisi cem edemeyince bu sefer abi izan olmamış onlar abi.
Evet.
Öyle yazıyor size.
Yani akıl ve kalbin imtizacı yok.
He. Akılda imtizacı yok abi.
Tasdik nuru yok abi.
He, tasdik nuru yok. Çok güzel abi. He, izan ve tasdik abi. O yok abi işte. Şimdi abi ben ama bu hadiseye bak abi. Allah gerçekten mesela bak Kabe hürmet etmişler bak abi değil mi?
Evet.
Bak Velid bin Mugire ki abi. Yani değil mi? Yani Sauslu ve Sakar. Bak Sakar'a girecek adam abi adam.
Hatta bak abi, bak enteresan bir şey söyleyeyim. Ebu Cehil'in oğlu kim?
İkrime bir.
Bak Müslüman değil mi? Sahabe İkrime radıyallahu anh.
Evet.
Ebu Cehil bir gün deveyle giderken peygamberimizi evet yürürken görürken peygamberimiz daha genç yani çocuk yani. Diyor ki gel yürüme diyor. Kendi devesinin üzerine alıyor. Arkasına koyuyor, deve gitmeyince önüne getiriyor, öyle deve yürüyor. Şimdi alimler diyorlar ki İkrime radıyallahu anh'ın evet Müslüman olmasının sebebi Ebu Cehil'in peygamberimize yaptığı o şeymiş, iyilikmiş abi. Hatta bak abi burada böyle nasıl söyleyeyim olmuş olmak için bir olay olmamış. Burada bir mana için, feyiz için asırlar sonra gelecek insanların istifadesi için olmuş olaylar. Mesela bak Risale'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hasan ve Hüseyin'in birinin başını öpmüş, birinin boynunu öpmüş. Bununla alakalı mana Risale yazılmış. Mesela Sakalı Şerif. Bununla alakalı Risale telif edilmiş. Mesela peygamberin tükürüğü nasıl tesir etmiş? Öyle değil mi? Mesela bak ahlaksız bir kadın gelmiş. Abi içmeyeceğim ben de. Ahlaksız bir kadın gelmiş. Peygamberimize demiş ki bana lokma ver. Yok demiş. Ağzındakini istiyorum demiş. Öyle değil mi? Peygamberimiz ağzındaki lokmayı vermiş Cihat abi.
Evet. Peki niye ağzındaki istemişti biliyor musun abi?
Sonra o kadın ne olmuş? Niye?
Onun sebebini biliyor musun abi?
Yok niçin abi?
İşte ben onu soruyorum.
Onu söylüyorum ben de.
Ama nedir abi sebebi?
İşte onu abi bak işte onu anlatmaya çalışıyorum.
Söyle abi tamam.
Ya şimdi bu Mucize-i Ahmediye'de geçiyor ya.
Evet evet.
Biz olmuş olay gibi düşünüyoruz. Hani ne peygamberi böyle bir olay yaşamış. Abi seninle bir münasebeti var. Yani mesela eşinle geçinemiyorsun. Tamam mı? Tamam. Mesela bak eşine elinle bir şey ikram etmek, ondan sonra ağzına lokmayı koymak bunlar sünnet abi. Yani sen eşinin nasıl olmasını istiyorsun? Hiç çıkarıp ağzındaki lokmayı verdin mi? Veya kendin bir zeytin alıp ağzına koydun mu? Abi kesin %100. Bir yerde bunu anlatırken abi adam dedi ki abi şey <laughs> ondan sonra biri dedi ki ben ona dedi şey o dedi beni yese doymaz dedi. <laughs> O dedi beni yese doymaz diyor ya.
Abi inşaatı geçeceğiz.
Bak bunun niye abi şeyi söyleyeceğim bak kaçırma.
He.
Bak buradaki olayların olmasının bir sebebi var. Mana için. Hani dedim ya havas kitaplarında anlatılıyor. Onun için zikredilmiş.
Peki akıbeti ne oluyor abi?
Abi şimdi bak Halid bin Velid.
Peygamber Efendimizin verdiği lokmayı ağzına attığı, ağzında çiğnedi.
Yani o kadın ne oluyor?
He, onu
Medine'nin en ahlaklı kadını oluyor değil mi?
En hayalı kadınlarından biri oluyor.
Evet kadınlarından biri oluyor.
En hayalı diyor abi öyle söylüyor.
hayalı.
Hayalı evet. İşte ne anlıyorsak. Devam etmiyorum bak.
Abi şimdi heh.
Başkasına geçiyorum abi bir saniye. Bak. Halid bin Velid girdiği hiçbir savaşı kaybetmedi. Öyle değil mi? Cihat abi. Seyfullah ünvanını aldı öyle değil mi? Hatta Peygamberimiz ona neyini verdi?
Sarının arasına koydu.
Bir tutam saçını verdi.
Evet, sarının arasına koydu ve girdiği bütün şeyleri galip gelmiş. Ama Halid bin Velid nerede vefat etti? Yatağında vefat etti.
Ki o adam şehit mi?
Şeyi, peki neden yatağında vefat etti biliyor musun abi? Abi çok korkunç bir mana bak.
Söyle abi.
Şimdi her yerde konuşamam. Burası Mekke. Burada kaldırıyor. Burada konuşamıyor. Arkadan geldiği için abi. Arkadan dolaştı ya Okçular Tepesi'ne. Sen yani savaş bir hiledir, o ayrı. Ama arkadan dolaştığın için, insanı arkadan sıkıştırdığın için evet yatağında ölmesinin sebebi diyor ben bir kadın gibi diyor. Bana yakışmayacak bir şekilde kendi sözleri. Yatağımda vefat ediyorum. Boşuna mı oldu abi? Bak kader dediğimiz ilahi program evet senin tercihlerinin bütünlüğüne göredir.
Allahu Ekber.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kimin ne münasebeti varsa evet o bir çekirdek hükmündedir. Bütün herkese bakan bir manası var. Ne anlıyorsan. Ve Mucize Ahmediye'deki bütün mucizeler.
Ama abi şey diyorlar. Abi şey hani Seyfullah ya. Cenab-ı Hak diyor kılıcını kırdırmaz diyor abi.
Evet.
Yani o yüzden başkası tarafından öldürülmemiş. Ama ölüm şekli dediğiniz gibi çok şey abi.
Niye? İşte sebebini söylüyorum.
Evet.
Bak daha enteresan bir şey söylüyorum bak. Korkunç bir şey abi bak. Korkalım biraz. Şimdi bak. Peygamberimiz Taif'te taşlandı öyle değil mi abi?
Evet.
Allah bu kainatı onun yüzü suyu hürmetine yaratmış bize. Habibullah bak Allah'ın sevgilisi diyor. Habibi Rabbil Alemin. Öyle değil mi? Böyle bir zatın taşlanmasına niye müsaade etti abi yani? Niçin biliyor musun abi?
İşte abi.
Orada bir kişi iman etmiş. Bak bir kişi iman etmiş.
Addas Hazretleri.
İman Allah katında o kadar değerli ki iman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Onu biz anlayamayız ne? Anca böyle tabir ediyoruz lügatla. Hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Evet Allah bu kainatı onun yüzü suyu hürmetine yarattığı zatın taşlanmasına o iman için müsaade ediyor abi. Ve abi Uhud'daki mağlubiyetin sebebi de bu. İki tane mana vermiş Risale-i Nur'da. Bir, istikbaldeki sahabeler hala hazır sahabelere galebesiydi Uhud. Birinci mana bu. İkincisi mana ne? Evet. Cenab-ı Hakk'ın iki türlü tecelliyeti var. Cemal ve Celal. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İsmi Azam noktasında orada Celali tecelliye mazhar oldu. Esbab bir külliye sükût etti. Yanında Cebrail ve Mikail olduğu halde oluyor bu olay. Evet.
Abi işte bu mesela bu herkesin kafasında bir soru işareti değil mi? Abi işte yanında Cebrail ve Mikail var.
Evet.
İki zırh giymiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela Allah'ın Habibi düşen bir çukura düşüyor abi, bir şey yaralı.
Evet. İşte abi insanlar şunu anlamıyor.
Evet abi.
Şunu anlamak istemiyor. Yani rububiyeti ilahiyenin bir kanunu var. Ya Hazreti Ali kendisini öldürecek adamı biliyor ya. Bak gene karışmıyor abi adam. Karışamazsın ki. Rububiyeti ilahiye karışmıyor. Öyle değil mi? Hani üstadımız diyor abi ben alemin ıslahını temenni ediyorum ama
Tamam.
İrade edemiyorum ki diyor.
İrade edemiyorum, evet.
Evet.
Öyle söylüyor.
Değil mi? İstiyorum alem ıslah olsun ama benim gücüm kuvvetim yok. Ben dua ediyorum. Kendi şeyim için çalışıyorum yani. Rububiyet ilahi karışmıyor. Peki o gücü var mı? Var abi gücü. Bak mesela Üstad Hazretleri hapishanede. Mesela Üstad Hazretleri'nin mesleği abi tarikat mesleği değil. Bak tarikattan tamamen apayrı. Mesela bir ehli velayetin abi kendi hüddamları var, cinleri olur yani. Ruhaniyeti olur. Getir der getirirsin. Mesela 15. sözde var. İstediği vakit, istediği ruhaniyetle görüşür. Ağırlıklarını yeryüzünde bıraktığı için yani. Ve Bediüzzaman Hazretleri asırların beklediği bir zat. Gavsiyet ve kutbiyet sahibinin bir kişi olmuş, ferdiyet sahibi. Böyle bir zat.
Abi bir dakika.
Bunun gavsiyet ve kutbiyetin sahibi ferdiyet var ya.
Evet.
Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir kişi olmuş. Bunun böyle bizim tabirimizle gizli güçleri, ruhaniyeti şeyi nasıl olmaz yani? Ama kullanmıyor. Rububiyeti ilahinin önüne geçmiyor.
Gavs Azam'da yok muydu abi? İkisi bir de cem etmişti.
Evet abi.
Gavs Azam'da da var sanki abi.
Evet, gavsiyet ve kutbiyet var. Risalede ferdiyetin mazhar olduğundan. Hani faş etmek hatırıma gelmeyen bir sır var diye.
Tamam. Evet evet. Şeydeki Kasım mektubu.
Evet.
Gavs Azam'da Ebu Bekir yok mu abi ikisi? Hem kutup hem Gavs.
Var.
İkisi cem ama şey yok.
Ama yani
İkisi cem olmamış.
evet.
Yani cem olmamış. O yüzden ferdiyet yok.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu niye söylüyordum ben?
Hı hı.
Yani rububiyet-i ilahiyenin kanuna uymak, mesela İkrime Ebu Cehil'in oğlu İkrime radıyallahu anh. Sahabe olmasında babanın o fiilinin etkisi var.
Anladım.
Halid bin Velid'in arkadan dolaşıp arkadan vurmasının abi yatağında ölmesinin etkisi var. Kadının ağzına lokma koyuyorsun. Evet. Erkekle kadın münasebetini istediğin gibi birinin olmasını istiyorsun eşini. Evet. Öyle değil mi? O lokmayı koyacaksın.
Burada mesela hep mesela buraya geliyor da abi anlatıyorlardı. İşte mesela Mekke böyle dağlık ya abi.
Evet.
Ben mesela dedim niye dağlık bir yere gelmiş? Bu bir. İşaret icazı cevabını buldum. İki. Size de söyledim telefonda. İki abi. Neden böyle aç ve susuz bir yere gelmiş Efendimiz?
Evet.
Onun cevabı işaret icazı abi Fatiha'da var abi.
Nasıl abi?
Okuyayım mı oraya abi size?
Okuyun buyurun abi.